Ben seninle güzel bir an olduğumuzu düşündüğümde aklıma gelmiyor. Hep kötüler geliyor. O yüzden yani bence iyi bir anı olduğumuz bir gün yok. Sadece size geldiğimde eğlenmiştik. Mesela ben de şu anki arkadaşlarımdan çok memnunum. Senin gibi benim sevmediğim şeyleri yapıp yapıp ben sana bir kere bir şey yaptığımda abartarak Eslem yapma diye bağırmıyorlar mesela. Arkadaşlarından memnun musun? Ben gibi seni satmıyorlarmış. Tamam. O zaman arkadaşlarını al. Ben seni engellemek istedim. Bana da bence hak tanıyabilirsin. Yani bana saygılı davranmak zorundasın. Çünkü belirli amaçlarım var. Mesela benim tablomu mahvetmiştin. Göstermek istemiyorum şu an. Orada bakıyoruz. Birbirimize bakışıyoruz. Çok güzeldi. Bizim şu anki resim hocamız dedi ki tablosu olanlar elinde getirsin, güzel veya çirkin demişti. Ben onu götürecektim. Sonradan bir baktım ki senin yaptığın şey hala duruyor. Ya sadece bunlar da kalmaz. Bunlar küçük şeyler tabii ki. Affedebilen şeyler. Yani bunu küsmeyiz bile ama sen de olmadı yani. Ben seninle birlikte böyle şu anki arkadaşlarımla seni kıyaslayamayacağım. Şu anki arkadaşlarımla seni kıyaslasam zaten çoktan engellemem gerektiğini düşünecektim. Sadece bir kötü anımız var. Onu da sen biliyorsun hepsini. Bir değil, bin tane var. Bir tane belki iyi anımız vardır. Senden başka en yakın arkadaşlarımın oldu. Hatta ben yani başka konuşmak istemiyorum ama ben seninle en yakın arkadaş olmakta büyük bir hata yaptığımı düşünüyorum ve şu anki arkadaşlarım yani biri var bana çok yakın, videolarımı izliyor. O kişi kendine biliyor şu an izliyorsa. Bizim evimize çok yakın, hatta evlerimiz birbirinden gözüküyor. Yani o kişi benim hayatımda tanıdığım en iyi kişi. Yani onunla bir kere bile trip atmadım, küsmedim. Yani onunla seni kıyaslamak istemiyorum ama ona bakınca yani belirli yani. Ona bakınca dedim ki kendimde. Dedim acaba niye bu arkadaşlık varmış? Sen de mutsuzduk. Ama ben bunu sana yansıtmamaya çalışmıştım. Yani emojiyi yanlışlıkla koymuşsun. Tamam, okey. Bana tripli bir şey mi? Yani ben seni engellemek istedim. Bir daha da konuşmuyorum. Zaten ben nerede görüşeceğiz bilmiyorum. Görüşmeyiz belki de. Seni önceden seviyordum. Hala arkadaşım olarak seni görüyorum. Seni seviyorum. Bay bay.